Büyük bir kefilimiz var. Kamera kefilimiz. Böyle iki oradan kenarına seyretsin lütfen.
Şimdi burada hiçbir şey kalmadı.
Ha, tabii uzaktan kenarına seyretsin. Tabii uzaktan.
Araya bir şey de...
Cumhuriyet Halk Partisi.
Çapraz mı tek mi?
Nasıl bir kapatın. Kareleri kapatın yeter. Bir aşağıya doğru 2, 3, 4, 5 diye iniyor rakamları yok. Tamam mı?
Tamam.
Halk Partisi. Haliyle. Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi. Adalet Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Adalet Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi 95. Milliyetçi Hareket Partisi yok.
Adalet Partisi.
Türkiye Birlik Partisi 3. Bağımsız yok. İptal 3.
Adalet. Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi.